Çocuklar çok fazla yoruldular. Çalışmaktan çok yorulmuşlar. Bence biraz karınları acıkmış olabilir. Onlara sürpriz bir şey koydum. Çocuklar, arkanıza bir bakar mısınız? Arkada sürpriz bir şey var. Koşun. Koşun koşun. Bakın, size sürpriz bir şey koydum. Oturun bakalım buraya. Hadi. Şimdi çok güzel.
Hadi oturun, ben sizin milkshake'lerinizi açayım.
Örümcek adam mıydı Yusuf o? Ha?
Evet.
Örümcek adamlı, Spiderman'li milkshake ve süt dilimi, süt burger. Fatih Selim çok seviyor. Şimdi onu, ama dişin acır, öyle yapma. Tamam mı teyzeciğim? Dur birazcık bekle, sabırlı ol. Tamam mı? Azıcık bekle, açacağız zaten.
Açtım ben.
Ah, sen açtın bile.
Oh.
Ama öyle açılmayacak.
Fatih Selim.
Oraları takacağız bunu.
Bak bir şey söyleyeceğim. Enişten zaten yapıyor. Bekle birazcık. Buradan pipetini taktık ve Yusuf'a veriyoruz.
Hayır.
Al bakalım Yusuf, hazır. Senin milkshake'in hazır. Al. İçmeye başlayabilirsin. Fatih Selim'in de hazırlanıyor. Fatih Selim, sabırsızlanıyor musun? Sabırsızlanıyor Fatih Selim de bekliyor.
Tadı çok güzel.
Çok mu güzelmiş? Yoruldunuz değil mi çalışmaktan?
Evet.
Bayağı bir burada oyun hamurlarıyla kendilerine ne güzel bir oyun kurmuşlar. Oyunları oynadılar oynadılar <laughs> şimdi. Karınları acıkmış. Süt dilimini yiyebilirsin. Aç onu anneciğim. Süt dilimini ye sen de. Hadi aç bakalım onu. Açabiliyor musun? Açamıyor musun onu da? Nasıl açacağız? Bak şuradan. Şuradan şöyle çek.
Al babacığım sen de.
Baba nereye koyacağım?
Aa, milkshake'in burada. Önce milkshake'ini bitir. Tamam tamam, sonra. İkiniz beraber. Hadi bakalım. Fatih Selim ve Yusuf milkshake'lerini içiyorlar. Örümcek adam gibi güçlü mü olacaksınız yoksa? Ha? Nasıl olacaksın Yusuf?
Öyle kaldım olacağım.
<laughs> Güzel mi Fatih Selim?
Bu?
Niye koyuyorsun onu oraya? Ha, sen önce süt dilimini yemek istiyorsun.
Bu?
Yusuf da buraya koydu. Şimdi onu açacaklar.
Ama nasıl? Baba.
Açamıyorsunuz değil mi? Baban yardım edebilir.
Hemen babadan yardım.
Bekleyin bakalım.
Ama ben bebekken bunu çok seviyordum.
Evet.
Al bakalım.
Hala çok seviyorum.
Fatih Selim'inki açıldı.
Hadi.
Şimdi sıra Yusuf'unkinde.
Afiyet olsun sana. Ye bakalım anneciğim. Güzel miymiş merak ettim.
Bak, bak çocuklar,
Al bakalım.
Heh.
bak çocuklar yerde Spiderman'e dönüşür yazıyor.
Yusuf.
Ha, yerse Spiderman'e dönüşür mü yazıyor?
Al bakalım Yusuf'um.
Evet.
Sen okudun mu üstünü? Yusuf'cum, senin de süt burgerin hazır.
Al bakalım.
Yiyebilirsin. Fatih Selim çok acıkmış.
Çok acıkmış o.
Bayılacak şimdi. <laughs> Çöpleri yere atmıyoruz. Çöpe atıyoruz değil mi? Sonra çöplerimizi kaldıracağız.
Ayakkabıların ne oldu? Acıttı mı ayağını?
Evet.
Bir şey olmaz, geçer şimdi, merak etme.
Ben çıkaracağım.
Çıkarma teyzeciğim.
Şimdi.
Neden? Çıkarmak mı istiyorsun? Çünkü Fatih Selim'in ayakkabısı yok ayağında değil mi?
Fatih Selim çok mu güzel babacığım süt burger?
O yüzden çıkartıyorsun.
Çok mu güzel babacığım? Fatih Selim.
<laughs> Uykusu gelmiş bir Fatih Selim.
Fatih Selim. Fatih Selim.
<laughs> Daldı. Uykun mu geldi?
Fatih Selim. Fatih Selim süt burger çok mu güzel? Böyle yapar mısın?
Hı hı. Duymuyor bile. Fatih Selim o kadar acıkmış ki bizi duymuyor.
Fatih Selim. Böyle yapar mısın? Çok güzel der misin?
<laughs> Nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi? Göster bakayım nasıl güzel yapılıyor.
Güzel, çok güzel.
Yap bakayım. Çok güzel.
Çıkardım ben de.
Sen de. Aa, Yusuf da çoraplarıyla kaldı.
Yusuf nasıldı burgerler?
Ayakkabıları çıkardı.
Çok mu güzel?
Yusuf güzel mi? Yusuf bir bakar mısın?
Yusuf.
Güzel mi?
Kimleri?
Hadi kim yapacak güzel bakalım? Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel, harika. <laughs> Hadi şimdi sırada birazcık da milkshake'ten içelim. İç bakalım. Biraz da ondan iç.
Ben de.
Sen de iç. Evet, al bakalım. Bu da senin. İç hadi. <laughs> Niye bakıyorsun ona?
O da yerde duruyor. O da yerde.
<laughs> Yere koyacak.
Ama cicelle alalım. Cicelle içelim.
Evet, cici elimizle, yani sağ elimizle yiyip içiyoruz değil mi?
Evet.
Tamam, yan yana koyuyoruz. Onlar iki kardeş böyle sizin onu içmenizi bekliyorlar. Çilekli, vanilyalı. Bravo. Çocuklar şimdi siz bunları yemeye devam edin, tamam mı? Ben kamerayı kapatıyorum. Çocuklar hadi hoşça kalın. Bay bay. Fatih Selim sen de bay bay.
Bye. Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Öpücük.